Çok eski zamanlarda güçlü ve cesur bir prens varmış. Güçlü olduğu kadar akıllıymış da. Genç yaşında kral babasını kaybedince ülkesinin çok sevilen hükümdarı olmuş. Genç kral bir gün yaşlı bir ressamın atölyesinde bir kızın portresini görmüş. Görür görmez kızı çok beğenmiş. Bu kızla tanışmayı çok isterim diye düşünmüş. Ressamdan bu kızın kim olduğunu öğrenmeye çalışmış. Hükümdarım demiş ressam. Bu kızı kötü ruhlu bir cadı bir kulede hapis tutuyor. Cadı kulenin kapısında oturup nöbet tutar. Çevresinde bekçilik yapan ejderhaları var. Bugüne kadar birçok kişi kızı kurtarmayı denedi ama boşuna. Genç kral bu konuda çok kararlıymış. Gece en sadık uşağıyla birlikte arabasına binip bilinmez topraklara doğru yola çıkmış. Cadının beklediği kuleden kızı kurtarmak istiyormuş. Kocaman karanlık ormanlardan geçerlerken kralın uykusu gelmiş. Arabasında uyurken uşağı atları sürüyormuş. Uşak çok yakından bir takım sesler duymaya başlamış. Sadık uşak hemen arabayı durdurmuş ve dinlemeye başlamış. Birileri isimsiz dededen bir şeyler anlatmasını istiyormuş. İsimsiz dede anlatmaya başlamış. Biliyor musunuz? Bu gece genç ve cesur bir kral hayalindeki prensesi kurtarmaya gidiyor. Ama işi çok zor. Biraz sonra bir dereyle karşılaşacak. Dereyi geçmesi olanaksız. Çünkü arabasının tekerleklerine dere yatağının hemen yanındaki ak taşın üstündeki yosunları sürmesi gerektiğini bilmiyor. Kuleye vardıklarında cadıya uyku tozu vermezse kızı alamayacağından da haberi yok. Cadı uyuyunca prensesi kaçırabilir ama cadı uykudan uyanacak ve ejderhaları arkalarından gönderecek. Genç kral ejderhalarla dövüşmek zorunda olduğunu bilmediği için hazırlıksız yakalanacak. Bütün bunları bilmediği için de maalesef prensesi kurtaramayacak. Uşak bütün bunları dinlemiş ve kralını uyandırıp ona tek tek anlatmış. Biraz sonra yollarına gerçekten de bir dere çıkmış. Aynen isimsiz dedenin anlattığı gibi yapmışlar. Tekerleklerini ak taşın yosunundan sürüp suyu uçar gibi geçmişler. Cadıya billur şişede esans hediye etmişler. Ama esansın içine uyku tozu koymuşlar. Cadı uyuyunca dünya güzeli prensesi kaçırmışlar kuleden. İsimsiz dedenin söylediği gibi bir süre sonra cadı uyanmış. Kaçakların ardından ejderhalarını göndermiş. Ama cesur kral buna hazırlıklıymış. Ejderhaları tuzağa düşürmüş ve hepsini yakalayıp kocaman bir ağaca bağlamış.
Böylece saraya geri dönmüşler. Ülkede o güne kadar görülmemiş bir kutlama yapmışlar. Bütün halkın katıldığı, güldüğü ve oynadığı ziyafette kral baş köşeye kimi mi oturtmuş? Elbette isimsiz dedenin konuşmalarını duyan Sadık uşağını. Ama uşak artık kralın hizmetkarı değil, en yakın dostuymuş.